Değerli kardeşlerim, bu akşam da on yedinci cüzü işleyeceğiz. Ee, ve buradan bazı ayetler aldım. Ve minen nâsi men yücadilu fillâhi bi gayri ilmin ve lâ huden ve lâ kitabin mubin. Munir. Kitabın munir. Bazı insanlar vardır diyor Allahu Teala. Allah uğruna mücadele verirler. Allah uğruna mücadele vermenin anlamı Allah'ın lehinde mücadele verirler manası verebiliriz. Veya aleyhinde mücadele verirler manasını alınabilir. Ama biz birincil manada Allah'ın lehine mücadele verirler. Yani Allah'ı savunurlar efendim diyelim. Bir gayri ilmin, bilgisizce. Bilgi olmadan savunuyor. Ve la huden, rehbersiz. Ve la kitabin munirin, ve aydınlatıcı bir kitap olmadan mücadele verirler diyor. Allah söylüyor. Şimdi demek ki bilmek, rehber ve aydınlatıcı kitap bilgisi olmadan Allah hakkında mücadele verilmez. Verilirse ne olur diye bir soru sorabiliriz. O zaman bu okuduğum ayet Hac suresinin sekizinci ayetiydi. Üçüncü ayetine dönmemiz lazım. Orada da buyuruyor ki ve minen nâsi men yücadilu fillâhi bi gayri ilmin ve yettebi'u külle şeytanin merid. Allah hakkında bilgisizce mücadele veren kovulmuş şeytana tabi olur. Demek ki Allah'ı savunurken savunuyorum dersin, bilgisizce bu işi yaptığından dolayı şeytanın arkasına takılıp gittiğini farkına varmaz. Çünkü bilgisiz bir adamsın, cahilsin. Yani din hakkında konuşurken, Allah'ı savunurken bilerek bunu yapacaksın. Aydınlatıcı kitabı bileceksin. Rehberin olacak, yani bir peygamberin olacak. Ona göre Allah'ı müdafaa edeceksin. Aksi takdirde şeytanın peşine gitmiş olursun diyor Allahu Teala. Böylece bilginin, vahyin, ilahi vahyin önemini Yüce Allah vurguluyor burada. Evet, bu çok ciddi bir konu. Yani şeytan Allah ile sizi aldatır diyor ya. Mesela Lokman suresinde var. Mesela efendim Fatır suresinin de var bu ayet, beşinci ayet olması lazım. Yani şeytan sizi Allah ile aldatır diyor. Surete Allah tarafından gözükür. Sana öyle bir iş yaptırır ki der ki sana, aa, bu din budur. Halbuki dinle alakası yok. Allahu Teala onu reddediyor. Ama o sana bunu yaptırıyor. İşte böyle bilgisiz insan Allah'ı müdafaa ediyorum derken şeytanın peşine koşar gider, farkına varmaz. Bu konuyu iki tane ayette Yüce Allah bir araya getirdiği için sizlere bu konuyu Hac suresinden ele aldım. Ele alacağım başka bir ayet yirmi üçüncü ayetidir Hac suresinin. Orada buyuruyor ki İnna Allaha yudkhilul lezine amenu ve amilus salihati cennetin tecri min tahtiha'l enhar. Allah iyi iş yapanları, iman edip iyi iş yapanları içinden ırmaklar akan cennetlere koyacaktır. Yuhallevne fiha min esavira min zehebin. Orada altın bilezikler takacaklar. Ve lü'lü'a ve inciler takacaklar. Ve libasuhum fiha harir. Ve onların elbiseleri de ipekten olacak. Tabi bu dünyada biz altını bildiğimiz için, inciyi bildiğimiz için, e, ipeği bildiğimiz için, Allahu Teala bu kavramları bizim zihnimizde algıladığımız için o algılarla bize anlatıyor cennetteki ödülünü. Yani ırmaklar akan, içinden ırmaklar akan bir bahçeyi düşün. Bu tasavvur bizim kafamızda var, beynimizde bu, e, bu kavram var. Çünkü ırmakların aktığı yerde bir hoşluk vardır, bir mutluluk vardır. Orada bitki olur, orada çimen olur, orada meyve olur filan. Aynı zamanda inciyi de biliyoruz, altını da biliyoruz. Altından bilezikler ve inciler takınacaklar. Ve ipeği de biliyoruz. Ve libasum fiha harir. Onların cennetteki elbiseleri de ipektendir. İpek elbiselerdir diyor. E o zaman bir soru soracağız. Ya Rabbi, bu adamlar bunu nasıl hak ettiler? Yani bu, bu, bu cenneti hak etti bunlar. Onun cevabını bir arkadaki ayette veriyor. Ve hudu ila tayyibi minel kavl. Onlar sözün en güzeline götürüldüler. Sözün en faydalısına, bereketlisine, güzeline, doğrusuna götürülmüşler. Ve hudu ila sıratıl azizil hamid. Onlar Övgüye layık Allah'ın yoluna götürüldüler. Ha. Şimdi burada iş değişiyor. Yani cennete giden yolu Allahu Teala söylüyor. Sözün en güzeline uymak. Sözün en güzelini takip etmek. Peki bu ağızdan çıkan sözün gönülde oluşan, beyinde oluşan bu, aslında bu söz beyinde oluşuyor, gönülde oluşuyor, geliyor sonra ağızdan çıkıyor. Anlıyor musunuz? Aslında bu söz beyindedir. Yani şimdi size psikoloji yapıyorum, felsefe yapıyorum yani. <laughs> Efendim, şimdi daha evvelden demiştim ya size, inkar gönüldedir, inkar psikolojisi. Yalanlama ağızdan dışarı çıkan inkardır. Gönülde var olan inkar ağızdan dışarı kelimelerle çıkınca oluyor yalan. Aynı şekilde söz aslında kelimeler daha potansiyel düşünce olarak kelimelere dökülmeden evvel kafamızda dökülüyor. Gönlümüzde dökülüyor bunlar kelimelere. Oradadır var onlar. Ama ağızdan kelimelere bürünüyor. İşte diyor Allahu Teala, bu kelimelerin en güzeli, en faydalısı nedir? La ilahe illallah'tır. Allah'tan başka Tanrı yoktur diye iman etmek sözün en güzelidir. Şimdi biz yani hanımına, kocana en güzel söz ne olur? Seni seviyorum olur. Öyle değil mi? Karına söyle. Karıcığım, cığım demen. Öyle değil mi? Ha, bu en güzel, hoşuna gider daha yani. Kocam bana diyor, seni seviyorum. Bak, kocam benden bıkmadı. Kocam beni hala seviyor. Bizim sevgimiz yılları, yılları aştı. O şimdi, dikkat edin arkadaşlar. Bak yeri geldiken söylüyorum. Çınar sevgiler öldü. Eskiden sevgiler çınardı, çınar. Eskimezdi. Ama şimdi sevgiler iki günlük, üç günlük, dört sene, beş sene sonra boşanıyor. İki ay sonra kavgaya başlıyor, başka bir karıya gidiyor. Efendim, ha sevgi kalmadı, öldü. Sevgiyi mezara gömdük.
Anlıyor musunuz? Sevgiyi kaybettiğin zaman da insanlığı kaybediyorsun. Ha şimdi ha, en güzel söz nedir? Allah'ın benimsediği bir numaralı söz. La ilahe illallah. Allah'tan başka tanrı yoktur. Ben ona böyle inanıyorum. Hah, bu bir numaralı söz. Buna götürüldü diyor. Buna iletildi diyor. Bunu kabul etti demektir yani. Bu sözü kabul etti, iman etti. Bu adam cennette ırmaklar akan cennetlere girecek. Orada altın bilezikler, inciler takınacak, ipek elbiseler giyinecek diyor Allahu Teala. Ha, e sadece bu mu? Tayyip kelimesi ve hudu ile tayyibi, tayyib minel kavl, sözün, sözden en temiz olanına damıtılmış bilgi, söz. Yalan olmayan söz. Faydalı söz. Tayyip, faydalı. Yani adam bir kitap yazıyor, muhteşem. İnsanlar okuyor, anlıyor, istifade ediyor, faydalanıyor. Filan filan. E tabi bu sözün en güzeli bu. Kur'an. Allah'ın sözü. Öyle bizim sözümüze bazı ama biz bir kitaplar yazıyoruz ama o öyle öyle bizim yazdığı kitap değil o. Bu, bu, bu söz. Sözün en güzeli bu. Damıtılmış bu. Beşeri düşünceden damıtılmış, yani arındırılmış, yani temizlenmiş. Yani o simsiyah petrol var ya, ha o petrol damıtılıyor ya, ha o petrol rafine ediliyor. Ha bu da rafine olmuş bir bilgidir Allah'tan geldiği için. Ha. Şimdi buna uyan, buna tabi olan, buna götür, götürülen, buna rehberlik edilen ve o rehberliği kabul eden adam manasına geliyor burada. Ee, ama şunu bilmek lazım. Doğru söz, güzel söz, faydalı söz, bereketli söz, insanın kendisine ve diğer insanlara yarayan söz, faydalı öz olan söz, tayyip sözdür. Bunu on üçüncü gecede biraz bahsetmiştik e, bu konudan. Ve hudu ila sıradil azizil hamid.
Ve bu adam aziz olan ila sıratıl hamid. Burada aziz yok. İla sıratıl hamid. Hamid olan, övgüye layık olan Allah'ın yoluna iletildi. O yola girdi. O yol nereye gidiyor? Cennete gidiyor. O yol buradan başlıyor. Bak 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 bak. Bizim sözlerimizle, amellerimizle takip ettiğimiz yolla o cennet buradan başlıyor. Bu gönülden, bu beyinden başlıyor, davranışlardan başlıyor. O yol, o sırat, o Allah'ın yolu buradan başlıyor, doğru cennete doğru gidiyor. Ha biz ölüyoruz ama ondan sonra ahirette dirildiğimiz zaman o yol devam ediyor. O bizi getirecek oraya. Çünkü ameller kaybolmuyor, kaydoluyor. İnşallah önümüzdeki bazı e, cüzlerde o oraya mümkün olursa bu amellerin kaydı meselesini ele alacağız. Ama olay şu. Cennetin yolu nereden çıkıyor diye bir soru sorsalar. Bayraktar Hoca'nın talebesisiniz. Öyle değil mi? He. Gönülden, beyinden, bizim davranışlarımızdan çıkıyor. Hani Kızılırmak'ın çıktığı yer neresi? Kızıldağ. Öyle döküldüğü yerde değil, baş, Bafra Ovası'nda değil. Kızıldağ'ından çıkıyor. Ha, ahirette senin cennetin, o ırmaklı cennetinin, o cennete giden yol, o altın bileziklere, o incilere, o ipeklere giden, o ödüle giden yol nereden geçiyor? Buradan çıkıyor, kafadan, beyinden. Yol bu. İşte bu yola tabi olan insanlar mahşerde, cennette bu ödülle ödüllendirileceklerdir efendim. Değerli kardeşlerim, burada başka ayetlere gidecektik ama maalesef e, bu akşamki sohbetimiz burada bitiyor. Ben sizlere tayyip olan Allah'ın sözüne, Allah'ın Kur'an'ına uymanızı, takip etmenizi ve onun yoluna girmenizi diliyorum. Ve o yolun sonu olan o içinde ırmaklar akan cenneti ve altından bilezikleri, incileri ve ipek elbiseleri giymenizi Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah mahşerde buluşuruz.